Aksın gözümün nuru, aksın. Bundan böyle hep kör baksın. Nasıl?
Bu sözler arabesk filminden.
Hı, ne yapayım, çok etkilenmişim. Bir de şunu dinlesene. Uç uç meleğim, kanadında öleyim. Uç uç meleğim, seninle.
Aa dur bakayım. Ne öyle melek falan? İstemem. Benim adım öyle saçma şarkılarında kullanmam.
Bir de şunu dinlesene.
Vedat gitsene.
Tamam. Neden geldim asker ocağına? Bırakın gideyim lan anamın kucağına. Esme fırtına esme yavaş. Dayanamam hasretliğine.
Tamam. Budur. Şahane şarkı. Hadi güle güle.
Ya yok satacak kasetlerim yok. İmza almak için ayaklarıma kapanacaksın, yalvaracaksın. Vermeyeceğim. Vermem terliklerimi vermem. Kartpostallarımı da atmam.
Vedat! Of ya!
Uşağım sana çok güzel haberler.
Durun biraz, durun, durun, durun biraz.
Hemşericiğim dur. Sakın ilişmeyelim, İlhami geldi.
Vedat, şu müstesna arkadaşını da alıp çıkar mısınız lütfen?
Heh, buldum. Askerim diye üzülme, e lazım diye sevinme. Dur bakalım, şimdi buna hemen bir makam uyduralım.
Evet.
Askerim diye üzülme, lazım diye sevinme. Bana...
Yok olmadı, bunun musikisi tutmadı.
Neyse neyse. Ben bunu bu gece bitiririm. Sabaha kadar çalışırım bitiririm, merak etme sen. Hem burada kem gözler varken rahat çalışamıyorum ben.
Ha. Neyse sen gece çalışır bitirirsin. Uşağım bak ne diyeceğim. Bizim un kapağında bir tane dere boylu ahbap var. O bize yardım edecek.
Aa çocuklar, ay yeter ama ya. Ay bana da yazık. Teker teker gelin bari. Ay, şimdi doz aşımından öleceğim.
Bunun gibi sanat özürlü olmasın da.
Hah.
Bendeki star ışığını fark etsin yeter efendim. Müsaadenizle.
Ne haber usta? Ne yapıyorsun? Var mı bir değişiklik?
Ne değişikliği abicim ya? Zaten askerlikle sivil hayat arasındaki tek fark benim için şu elbise. Yine muhasebe yapıyoruz, yine muhasebe yapıyoruz.
He, vicdan muhasebesi ha? O soğuk havalarda vatan evlatlarına nöbet yazdığın için mi?
Aman efendim ne kadar da böyle esprik bir insanız Cinali Bey. Ne istedin abicim?
Ya Mehmet, künyeyi kaybettim ben. Tezkerede sorun olur mu?
Olur abi, hem de acayip olur.
Yapma ya. Ne yapacağız?
Vallahi çarşıya ineceksin, bir tane yaptıracaksın.
Bir yolu yok mu Mehmet? Hani uğraştırmasan beni.
Vallahi bir yolu yok abicim. Zimmet devrederken sonra benden hesap sorarlar.
İyi o zaman ben hafta sonu çarşıda yaptırayım. Hadi eyvallah.
Hadi.
Ne haber abi?
Mehmet.
Heh.
Şunu Deniz Yüzbaşı'ya götürsene.
Sen niye götürmüyorsun abicim?
Ya ineklik etme lan, işte anlattık ya.
İyi be. Gelen giden bize iş yaslıyor zaten.
Ha, buna da bir şey oldu ha.